Siz orada didişirken meraktan ölüyoruz. Susun Allah aşkına, biz de döndük şaşkına. Candan evin güzelmiş, bizimkine baksana. Madem evin çok rahat, bizi de yanına alsana. Beyaz şova bakmaktan bir sürü bütçe kaldık. Alacağın olsun beyaz, bizi de düşünün Zaten yurtta sıkıldık, burada kapana kısıldık. Lambaları yaksana, bizi de şovuna alsana çağır. Bizi de şovuna çağır. Sınavlar bitti ağır Tatilimiz bitmeden, memlekete gitmeden çağır. Can'dan bize alınma, beyaz sende kırılma, hey. Sepet sepet yumurta, sakın bizi unutma, hey. Mıstıkı çık çık. Hadi bize eyvallah. Hadi ya.